Teşekkürler.
Sağ ol Pakize.
Afiyet olsun.
Elinden kahve almak da varmış. Sağ ol.
Ellerine sağlık Pakize.
Afiyet olsun.
Deze. Hadi.
Ramazan dur biraz, böyle alelacele olmaz. Önce bir kahvelerimizi içelim değil mi?
Ya bizi buraya davet ettiğine göre cevabı belli. Ya öyle değil mi şimdi? Muhsin Ustam sen bizim büyüğümüzsün, sen söyle. Neye ağırdan alacağım ki ne ben? Deze hadi. Enişte. Hadi sen.
Tamam Ramazan.
Ya Allah'ını seversen hadi ya.
<clears throat> Usta. Allah'ın emri peygamberin kavliyle Pakize'yi Halide'nin yeğeni Ramazan'a istiyoruz.
Pakize. Bak bütün kıymetlilerimin üstüne yemin ediyorum ki ne? Seni gül gibi yaşatacağım. Yeri geldi mi anam baban abin olacağım. Ama en mühimi seni koruyan, kollayan kocan olacağım. Söz veriyorum sana.
Ne diyorsun Pakize?
Peki. Kabul ediyorum.
Öyleyse ben de bir büyük olarak verdim gitti.
Allah diyorum. Ben gidiyorum.
Ramazan.
Evet Allah be! Lan Teneke Mahallesi! Teneke Mahallesi! Kalkın lan! Duyduk duymadık demeyin. Duyanlar duymayanlara geçsin anlatsın. Biz bugün Pakize'yle sözlendik lan!
Ramazan ne yapıyorsun?
Ne var kızım? Yedi duvara haber veriyorum. Muhsin Ustam, sen bizim büyüğümüzsün, sana düşer.
Ver bakalım, ver.
Heh, buyur.
Allah utandırmasın.
Amin.
Bir makas falan yok mu ya?
Makas.
Ah.
Hah, babana rahmet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.